Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Tuna. Bugün yine güzel bir gameplay ile karşınızdayım. Ee, bin beş yüz dereceye kasmaya çalışıyoruz. Ee, bin dört yüz elli altı. Ee, bir maç atmıştım ben. iki üç iki gündür de video atamıyorum. Kusura bakmayın. İşlerim çok yoğun. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan yayın yapmaya çalışıyorum, bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Ee, şimdi kanka maça başlayalım. Ee, rakip bulsun. Tekrar görüşelim. Haydi maça geçelim dostlar. Evet dostlar, rakibimiz geldi. bin iki yüz otuz üç Bayern Münih Ümit Alaaddin on yedi diye bir kardeşimiz. Şimdi bakıyoruz abi. Haaland aşağı bakıyor. Aldair yara bakıyor. Bu şekilde oynayacağım. Owen direkt bakıyor. Bu şekilde hiç bozmayalım abi. Mbappe, Ansu Fati, Messi. Çok hızlı adamları var. Ortada da çok tehlikeli Ronaldinho. Patrick'i de doksan dokuz buslamış. Bayağı iyi bir kadrosu var kardeşimizin. Şöyle formalarımıza da bakalım. Beyaz. O, o zaman şöyle kırmızı yapsak. Onu beyaz yapsak. Tamam abi. Haydi maça geçelim dostlar. Aslında sağ beke Wan-Bissaka'yı alabilirdik de neyse. Şimdi De Ligt, Carlos çekti verdi Beckham. Çok iyi bir pas. Şimdi Rashford. Patrick'in gidişe bak. Şimdi ileriye uzun bir pas. Rummenigge kaldırdı. Muhteşem bir pas. Hadi be. Ya öyle bir vuruş mu var ya? Sol ayağına geldi herhalde kanka. Aslında var ya çok iyiydi ya. Şimdi Beckham, Carlos, Patrick Vieira verdi Beckham. Kaka'yı gördü. Hadi be. Biz yaptık mı? Biz yapmışız ya. Abi De Ligt'a nasıl faul yapabiliyoruz ya? Kankalar seksen aboneye doğru gidiyoruz. iki yüz takipçide beş yüz lira nakit çekiliş var. Normalde beş kişiye verecektim. Ee, ama şu an vazgeçtim. Oy. Ya abi çok basit yedik ya. Ya hep kılıyorum ya. Şimdi Rumeni Allah Allah. Ya Patrick'e bak ya. Sıkıntı yok abi. Comeback yapmak zorundayız. El kaldırdım atıyoruz.
Şimdi Carlos verdi pasını. Şimdi Patrick abi. O yüzden ne kadar çok hesapla abone olursanız o kadar şansınız artar. Haberiniz olsun. Şimdi Beckenbauer verdi. Çok iyisin. Uy, Rummenigge. Gördüm Rashford'ı. Oliver Kahn. Şimdi De Ligt. Ya abi Rashford niye geriye geliyorsun ya? Çok iyisin. Hadi be, offside ya. Dakikalarımız kırk altı, bir bir, çok çekişmeli bir maç geçiyor. Bazen konuşamayabiliyorum. Kankalar kusura bakmayın. Şuraya atabilir ya. Hadi abi başlat başlatıyorsan ya. İlk yarı bir bir. dört şutu var adamın. Bizim de iki şutumuz var. Rashford'dan çok verim alamadım. Bir de ilk maçım ha. Haberiniz olsun yani, daha maç oynamadım yani. Şimdi Rummenigge. Şimdi Patrick Vieira. Gördüm Beckham'ı. Beckham. Hadi be. Ya hocanın tek sıkıntısı uzun pas olması. Uy, Rummenigge. Muhteşem bir gol geliyor Rummenigge'den. Uf. Güzel goldü. Kardeşimiz de izletti. Teşekkür ederiz. Şimdi Mbappe.
Abi bugün ne güzel müdahaleler yapıyorlar ya. Gördüm Rashford'u. Verdi pasını. Oy, Rummenigge hat-trick. Rummenigge'de muhteşem bir hat-trick geliyor. Şimdi Mbappe. Adamsın Campbell ya. Şimdi Matthäus. Gördü ileriyi. Tekrar. Rashford gidiyor. Çekti, vurdu. Hadi be. Çok kötü bir cılız bir plaseydi ya. <coughs> Rashford. Çekti, vurdu. Hadi be. Şöyle abi. Owen. Tamam. Kölü mü alak? Torres'i mi alak? Hadi Kölü alacağım. Ee, şuraya da Cruyff'u alalım. Abi Andy Cole de fena bir oyuncu ya. doksan altılık kartı var ya en son gelen. Hele bir de boostlarsanız Manchester'da doksan dokuz oluyor. Yani bayağı iyi bir kart kanka. Fırsatçı golcü. Yani öyle güzel aralara koşu yapıyor ki çok da hızlı bir oyuncu değil. doksan bire doksan üç hızı var. Yani Rashford gibi falan oyuncu değil ama öyle bir kaçışlar yapıyor ki kafaları yersiniz. Bakın şimdi görürsün zaten. Şimdi Cruyff verdi. Kaçarsın. Şimdi hop Cruyff verdi pasını. Çok güzel. Andy Cole. Oy, direkten döndü. Çataldan döndü. Ya hadi be. Ya o gol olmaz. Aa! Nasıl ya? Şurada bir ikili baskı yapalım abi. Bir ileriye kaldırdım. Oha. Oha. <laughs> Abi sen ne diyorsun? Abi muhteşemdi. Yani normalde hayat... <laughs> Ah ya. O golü atmayacaktım abi. O golü attık. Adam bağlantı kuruluyor demeye başladı. Çıktı herhalde oyundan. Evet dostlar, tekrar geldim. Vallahi kanka sekiz dokuz dakikadır bekliyorum. Rakibin bağlantısı koptu. Maç sona erdi, kazandınız dedi. bin dört yüz elli altıydık. altı derece vermiş. Çok az derece vermeye başladı.
Ee, bu şekilde kanka. Ee, yani bugün bakayım bir videoda atmaya çalışacağım. Ee, sizleri seviyorum. Ee, iki yüz takipçide iki yüz takipçi olduğumuz gün beş yüz T L çekilişimiz olacağız. iki yüz kişi içinden bir kişiye vereceğim beş yüz T L. üç yüz kişi olduğumuzda da üç yüz takipte de de yedi yüz T L çekiliş olacak. Bunların hepsini kendi cebimden karşılayacağım. O yüzden bir takibi çok görmeyin. Yan hesabınız varsa YouTube hesabınız, annenizin babanızın hesabından da takip edebilirsiniz. Ne kadar çok hesapla takip ederseniz o kadar çok şansınız artar. Güzel bir gameplay ile karşınızdaydım. Sizleri seviyorum. Bir takibi çok görmeyin. Cansınız, ciğersiniz. Bay bay.